Bir soru önemli olduğu için benim açımdan sizin konuşmanıza geçti hocam ki şeydir, hadis-i şerif olarak zikredildi. Kulağı duyacak kadar zikirde söylemek, kulağı duyacak kadar uyanıklığı sağlamak için.
Aha. Aha.
Şimdi hatmelerde bazen sesli söyleyenler oluyor. Yani bizim hatmelerimizde mutlak sessizlik mi şart? Yoksa kalbi coşmuş insan bir şey söyleyebilir mi? Yani bu konuda ne diyorsunuz?
Evet, şimdi bu zikre gelince hocamız zaten başında da cehri zikir var, gizli zikir var. Evet, hafi zikir var. Evet, bu ikisi de caizdir. Yerine göre cehir zikir yapsa acaba Müslümanlara daha teşvik olacak, daha aşk olacak, şey olacak. O zaman cehren zikir yapmak güzeldir. Eğer böyle riyadan insan korkuyor, böyle şeyler ve sanki riya dolayı gösteriş olacak, o zaman hafi yapsın. Sonra gizli. Sonra böyle kulağımıza geldiği kadar ne demek? Hani şimdi biz Fatiha okuyoruz, Zamm-ı Sure okuyoruz. Bunlar böyle, böyle sessiz olmaz. Yani sessiz ne demek? Yani mutlaka kulağımızı duyacak. Mutlaka hangi zikrimiz, ibadetimiz olur? O bir zikre hafi diyoruz, o nedir? Bir cihette zikirdir ama bir cihette tefekkürdür. Bu tefekkür, bu tefekkür. Tefekkürü saatin afdalu min ibadeti seb'ine sene. Yani bir saat, bir saat tefekkür etmek Allah'ın mesnuatlardan tefekkür etmek 70 sene yani ibadetten daha afdaldır. Böyle gafil olarak. Gaye nedir? Bazı insanlar soruyor. Evet, zikir manası budur. Yani dilimizle önce böyle kulağımıza kadar yani biraz işitme lazımdır. O zikir, o bu cehri zikir biz diyoruz. Yani hafi zikir bu düşünmedir. Yani nedir demek? Bu tefekkürdür. Allah, Allah, Allah böyle dilimizle değil, böyle kalbimizle biz şey ettiğimizde o zaman tefekkürdür, o kalbi zikirdir. O zikre kalbi diyoruz. Ama zikri, dili zikir başkadır. Yani dinimizin, mesela bu ibadetlerimizin mutlaka biz şey okuduğumuz zaman mutlaka buraya kadar gelecek. Şimdi Kur'an-ı Kerim okuyoruz mesela. Kur'an-ı Kerim bu olmaz. Bu Kur'an değildir. Kur'an yani cenabe olarak bunu okuyabilir yani insan. O hemstir, hemstir. Yani böyle gizli gizli okuyor, bir de dudakları da bir şey okuyor ama hiçbir ses gelmiyor. O zikir sayılmaz yani kıraat sayılmaz. Kur'an-ı Kerim'imizi okuduğumuz zaman mutlaka kulağımızı işitecek. Ama bu diyoruz mesela zikri kalbi vardır. Bu ne demektir? Yani bu kalbin zikri, dili zikri değildir. O tefekkürdür. O güzel. Evet. Buyurun.
Sadece tabii sorunun şurası önemliydi o soruda.
Başkasının duyacağı şekilde okumak tenzihen mekruh.
Ha, o camilerden, o böyle namaz yerinde.
Şimdi hatme esnasında çok sesli okuduğun zaman başkasının huzurunu bozacaksan o mekruh olur. Yani kendi duyacağı kadar okumakla başkasının duyacağı okumak farklı. Onu da söylemiş oldum. Peki.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.